Arkadaşlar beni bir arayan oldu. Telefonla bir konuştum. Önemli bir durumdu. Şşt! Gelin buraya. Bizim köpeklerimiz bir şey yapmaz. Adım gibi eminim. Tamam gelin buraya. Ares gel oğlum buraya. Mia buraya gel. Şşt! Mia buraya gel. Şşt! Mia. Şşt! Mia buraya gel. Gel kızım. Miyoş gel. Arkadaşlar selam. Bugün Ares'le Mia'yı çıkardık bir. Hava çok güzel. Doşka'yı doyurduk, onu çıkarmadık. Yüksek ihtimal hamile Doşka. Yormak istemiyoruz fazla bugün de. yirmi küsürüncü günü geliyor deli kız. Yavaş, bana vurma, bana vurma. Roket gibi aynı, roket. Ares gel oğlum. Orada çok eskiden bir köpek vardı. Bak bu horozdu köpeğin, sarı bir köpek. Onu Ares biliyor onu. Ama ölmüş. Ben beşinci sınıfa giderken yavruydu yani o köpek. Ben şimdi üniversite son diye hesaplayın beni. Köpek on bir on iki yaşındaydı, ölmüş. Ares onu biliyor, o yüzden kamerayı uzaklaştırmış. Oralarda bir keşif yapıyor. Hava bugün güzel, çıktık buralara. Ağaç yatmış. Gel oğlum gel. Boyunlara da kalın bir zincir bağladım. Biraz ağırlık yapsın <laughs> diye de beceremedik. Bacaklarına dokunuyor. Mia buraya gel kızım. Gel Mia. Şşt. Mia çok kaslı ya. Vücudu çok güzel. Biraz antrenman yaptırsak yani Mia'yı tam dehşet olacak. Ares kilo almaya başladı. Artık Ares yedi. <laughs> Yürüyüşe bak. Bak. Mia orada iş beceriyor. Tam kanguru ya. Annemiş kızım benim. Ama işte şeye, Ares'e çarpmadan da yapamıyor. Pist. Akıcım benim. Akıcım benim. Ay, ısırma be, salyalı pis. Mia'nın vücuduna bak. Benim tosba kurbağa. Şöyle yakınlaştırsam. Nasıl oluyor? Şöyle. Göl manzaralı. Şöyle biraz çıkalım bakalım hadi. Gelin. Gelin buraya. Pişt, pişt. Pişt. Lan. Şşt. Oo, kime diyorum ben? Gel. Ares zinciri sevmedi ya. Kısa yapacaklar. Kafa yerde gidiyor, zincir bak ayaklara. Ares'in gelişe bak. Gel Ares. Koş oğlum. Bacaklara bak.
Hadi gidelim. Şöyle çıkalım biraz. Bugün böyle bir güneşli sıcak havada yürütelim dedik. Çok soğuklar geliyormuş yine. Endişeliyiz. Toç'un doğumuna denk gelebilir belki. Biliyorsunuz Mia'nın yavrularında çok soğuktan çok çekmiştik. Ay gel oğlum. Gel oğlum benim aslan. Kocaman şey. Şu yoldan yürüseydik şimdi buraya çıkamazdık ya. Kısa yoldan direkt geldik ve oğlum bura çok güzel lan. Şuraya tam oturmalık bir alan yapacağım. Şöyle göl manzaralı. Böyle bir, biz küçükken yapardık büyük büyük böyle bekçi kulübesi gibi. Otururduk içinde ateş, patates közlerdik dışında çay may. Çok ufakken. Sonra buraya bir tane yapacağım. Şu çalının tam dibine temizleyeceğim. Buradan göl manzaralı. Ne yapıyor? Bacağına mı çarpıyor? Hmm. Mia'nın ayakları çok kötü ya. Yuvanın çatısının yani saçı şey yapmam lazım. Saçın üstüne başka bir şey daha kapatmam lazım yumuşak. Bacakları yırtılıyor. Koca kafa. Koca kafa. Koca kafa. Çukuman kafa. Bir kısmı. Mia'nın suratı da geçmeli oldu. İğne vuruyoruz. Bugün son iğnesinin sonuncu günü. Ama tüy çıkmıyor ya. Sanırsam tüy çıkmazsa veterinere gidip oraya iğneyle deli böyle iğneyle batır batır kanlandıracağız derisini. Deri hani kan olsun, kan çıksın, canlansın diye. O zaman çıkacak inşallah tüyü. Çok uğraştık Mia'ya. Bizim hatamız biraz da. Biz başka birisi yaptı zannettik. E ilk, ilk zamankini bilmiyoruz ama ikinciyi kendi vurdu. Barınaktan geldiği gün değil diğer gün kafası yine şişti. Yani fazla şişmedi ama kaşın üstü şişti. Ares çok yakışıklı ya. Ares'in de bacakları aynı. Gören şu köpekleri. Arkadaşlar beni bir arayan oldu. Telefonla bir konuştum. Önemli bir durumdu. Şşt! Gelin buraya. Bizim köpeklerimiz bir şey yapmaz. Adım gibi eminim. Tamam gelin buraya. Ares gel oğlum buraya. Mia buraya gel. Şşt! Mia buraya gel. Şşt! Mia. Şşt! Mia buraya gel. Ares gel buraya. Şşt! Ceyhun oraya gitme sen gel. Gitme gel. Gel buraya. Gel buraya. Şşt! Buraya gel. Mia gel buraya. Gel buraya Ares. Ares zaten bir şey yapmaz. Gel kızım buraya.
Nereden çıktı bunlar be? Mahallenin köpekleri aslında da havladılar için, havladıkları için tanıyamadı. Gel oğlum buraya sen de. Gel tatlım. Gel kızım. Ares gel buraya. Yavrusuyla beraber annesi o ne hamile. Bir yavrusu beş altı aylık oldu. Hatta olmamıştır bile belki. Sokak köpekleriyle yine eşleşti. Sanırsam doğumu yakın onun, yirmi günü falan var, on günü falan. Ben bizim kapının önünde duruyor yani, mama falan atıyoruz. Gelin buraya. Köpekler Ares biliyor ama Mia bilmiyor sanırsam onu. Ama ben köpeklerime kefilim. Kefil olduğum için sorun yok. Çıktı bakın şu yavrusu. Gel buraya kızım. Gel kızım buraya. Gel buraya. Şş. Ares sen de gel oğlum. Paşa. Ares. Aşkım benim. Hadi bir şey. Hemen hemen elimi ısırıyor. Hemen elimi ısırıyor. Hemen elimi ısırıyor. Hadi kızım gidelim.
Türk bayrağını almışlar.
Hmm, burada bayrak vardı, almışlar. Bir videoda daha bahsetmiştim. Küçüklüğümüz burada geçti işte burada. Buralarda koşar, yuvarlanırdık. Küçük köpeklere bakardık. Şuradan ne diyorsun, bir fotoğraf, bir kare yakalayabilir miyiz tosbağalarla? Şimdi yakalamayı deneyeceğim. Mia. Mia. Mia kızım. Bir tane bir şeyler yakaladım ama çok iyi mi kötü mü bilmiyorum. Şöyle aslında şuralardan Ares de gelsin. Miyoş. Miyoş. Ha kızım benim. Gel aslanım. Seni de yakalayayım gel. Gel bir fotoğrafta seni çekelim. Ne zamandır hiç yakın <laughs> ellere bak. Ondan sonra niye her yere şey yapıyor? Oğlum dikenlere falan sürünüyorsun direkt bodozlama. Ares yürü bakalım şöyle. Bizim evde şurada görünüyor. Çatısı görünüyor. Hatta buradan Doçka'yı bile görebiliriz. Bakalım bir. İlkten bir şunları bir yakalayayım da ben. Ares bir gitsin şöyle. Dur bakayım. Ares. Ares. Pis, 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 pis. Ares. Hanimiş. Hanimiş oğlum. Ares. Kim o? Kim oğlum o? Ha, kim oğlum o? Şimdi Doçka'yı buradan görürüz işte. Gelin.
Aa, göremiyoruz ya. Aa, görebiliriz lan. Dur. Yok. Yok yok, göremiyoruz. Tam şurada. Ben şimdi göstereceğim size. Parmağımla, parmağım nerede şu an? Tam parmağımı göstereyim. Tam şurada kırmızı bir şey var. Onun yanında. Görünmüyor. He oğlum. He aslanım. He kışım o benim. Daha bunlar aç. Karınlarını tekrar doyuracağız. Ben bir öğün veriyorum. Sağlam veriyorum yetişkin köpeğe. Mia zaten kilo almıyor. Yerinde durmadığı için. Ares yine kilo almaya başladı. <laughs> Yürüyüşe bak. Paytak Ares, ördek. Arkadaşlar çoğunlukla böyle oyun falan yaptırmıyorum. Yaptırırken video çekmiyorum. Çünkü birbirlerine oynattığım şeyden kıskanıyorlar. Toptan veyahut da lastikten falan. O yüzden videoyu çok gösteremiyorum. Göstermek de istemiyorum. Yani birbirlerine hırslanıyorlar. Ama sonradan sıkıntıları yok tabii, sadece oyun için. O yüzden ama çekerim. Çekmemi istiyorsanız da bu aslanın böyle ağırbaşlı hantal tosba. Ceyhun gel. Geri dönelim. Tosbağımsı olduğuna bakmayın. Ondaki inat hiçbirinde yok. Mia'daki atletiklik, serilik hiç kimsede yok. Mia'nın zaten kafasına yüksek ihtimal iğne uygulaması yapacağız. Çünkü biraz morarmış o deri. Yüksek ihtimal ölmüş. Ya jiletle kazıyacağız onu, kanatacağız. Ya da iğne batırıp kanatacağız. Tüyleri çıksın. Hani veterinerimiz öyle söylüyor. Sonra da bir krem, bir sargı bitmiştir. Bir aya düzelir inşallah. Şöyle gidelim yavaş yavaş. He kızım benim. He bebişim. He yavrum benim. Uçum. Ares'i hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ben Mia'yı daha çok seviyorum. <laughs> Ares'i sevdiğim zaman oğlum benim, oğlum benim. Bak oğlum benim. Heh, heh, hemen hemen kıskanç. Hemen kıskanç. Hadi gidelim.
Mia daha çok sever.
Hadi koşun. Haydi. Aşk bunlar, aşk. Dede dedeyle yo. Tabii dede dede ve şey oluyor bunlar değil mi?
Babaanne.
Dede torun. Yo yo, babaanne olmaz bu. Ares yedi yaşında. Dede torun bunlar, dede torun. Ceyhun da bunların kankisi.
Ares'e böyle yaklaşan nadir insanlardan. Yani nasıl yaklaşan? Şu an ben varken zaten bir şey olmaz. Ben yokken bahçede gidip Ares'in en sevdiği huyu şudur bakın. Bakın şimdi göstereceğim videoyu, şeyi bakın. Bakın. Ares'in en sevdiği şey budur. <laughs> Onu da her insan yapamaz ama Ceyhun yapıyor. Ceyhun korkmadığı için yapıyor. Korksa yapamaz. Ares direkt tepki gösterir. Direkt korkmadığı için, bodozlama girdiği için Ceyhun'a da alıştı artık. Çünkü gezdirirken Ares'i Ceyhun'a veriyorum ben. Ares de bir süreden sonra anlıyor. Ceyhun'un fevri hareketleri, ani ses çıkarma, ani hareketleri olmadığı için Ares kabullendi onu. Ani hareket falan sevmez. Yani önünde hiç tanımadığım biri kavga etsin, direkt kavgayı ayırır yani Ares. Öyle bir huyu var. Ani bir hareket yaptığın zaman direkt tepki olarak algılıyor. Ama görüyorsunuz ki köpeklere, kedilere boşta geziyorlar. Ha bak sokakta bile değil, tenha bir yerde iki tane köpek gördük yani. Köpekler bunlara saldırdı, diş attı. Haklı hali olarak annesi var, yavrusu var. Ama gördünüz. Hiçbir şeyleri yok arkadaşlar. Son manzarayla videoyu bitirmek istiyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kışın manzara burada işte. Ve bakın dediğim şey. Kaşı kaşı. Ares ne kadar hoşlanıyor. Ayı. Kocaman Ares. Kocaman kafalı Ares. Şöyle bir ikinizi ben bir fotoğraf alayım dur. Çek.
Hemen kıskan sen de. Niye?
Tamamdır. Arkadaşlar görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Beğeni atmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.